Evet, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün kaplumbağa kurabiyeler yapacağız ve çocuklarımla beraber <laughs> kaplumbağa kurabiyeleri yapacağız. Ve nereye götüreceksin?
Arkadaşım makarna.
Arkadaşına kurabiye götürecek. Evet. Malzemeleri ne koyduk şimdi? Biraz tereyağı koyduk. iki kaşık kadar, iki yemek kaşığı kadar tereyağı koyduk. Yarım su bardağı sıvı yağ koyduk. Bir tane yumurta kırdık. Ondan sonra başka pudra şekeri koymamız lazım. Bir su bardağı kadar pudra şekeri hemen ölçelim.
Değişik.
İyi. Şöyle. Evet, bir su bardağı kadar.
Ben dökebilir miyim?
Tamam, dök. Dökebiliyor musun? Hah, tamam. Şimdi bunu biraz
Şöyle.
e, kapat kapağını. Kapat. Bas, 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 bas. Tamam.
Ben çalışacağım.
Tamam, çalıştıralım. Bunu biraz karıştıralım.
Dur. Ben biraz daha hızlı yapayım mı? Şuralarında biraz Hayır. Nişasta falan bir şey kaldı.
Evet, bir su bardağı kadar nişasta hazırlayacağız. Nişastamı da ben hemen bardağa koyayım. Marka görünsün istemiyorum bir yandan da.
Hmm.
Ne durumdayız?
İyi durumdayım.
Oo, güzel karışmış. Şöyle hatta gösterelim.
Biraz daha yapayım mı?
Evet. Şimdi ne yapacağız peki? Durduralım onu. Ay! Elektrik çarptı.
Dökeyim mi?
Ee, bir dakika. Şimdi dur, onu öyle ağzımıza sürmüyoruz. Ben açarım bunları.
Dur ben dökeceğim. Ben dökeceğim.
Tamam ama şimdi dökmeyeceğiz. Beni bekler misin? Beni bekle. Bir tanesini senin, bir tanesi Zehra'nın. Evet, çocuklarla yapmak biraz vakit alıyor. Biraz yorucu oluyor ama neyse. Bir su bardağı nişasta koydum. Bekle. Un hazırlayayım. Öncelikle iki bardak un. Eğer kıvamına bakarsınız üçe kadar yolu var onun. Şimdi Evet. Neredesiniz bakayım? Ben bunu önceden daha iyi koymuştum bu kamerayı. Şimdi koyamıyorum doğru düzgün. Niye öyle? Neyse. Tamam. Şimdi bir bardak un koyuyorum. Siz de elinizdekileri koyun.
Elim yumurta oldu.
Tamam. Zehra. Aslında kabartma tozu bir çay kaşığı kadar koyacaktık Selime ya. Çok mu koyduk acaba? Çok koyarsak kurabiyelerimiz büyük oluyor ve yayılıyor. Kabartma tozu çok koymamamız lazım. Bu şekilde. Yani bir çay kaşığı, silme kaşık yeter ama çocuklar sürekli rahat durmadıkları için benim de kafam karışıyor ve bu çok normal yani.
Tamam mı?
Şimdi bunu bir dakika sakın yapma Zafer. Kapağı kapatmadan karıştıramayız.
Kapağı kapatacağım.
Tamam. O düğmeyi yap. Havaya kaldır. Kaldır havaya.
Hayır, kaldıramıyorum.
Kaldır.
Ben oldu mu? Oldu mu? Neden yardım et.
Olmuyor mu yani?
Hayır.
O zaman siz kamerayı tutun, ben yapayım isterseniz. Zehracığım sen tut şöyle.
Hayır.
Kamerayı.
Ne?
Evet, böyle yapmamız lazım.
Çalıştırıyorum.
Şimdi çalıştıralım. Tabii deli gibi değil.
Tamam.
Bak taşlı, gördün mü? Tabii çocuklarla çalışırken böyle şeyler çok normal.
Oley. Kar oldu.
Oley diyor. Her yere un yapmış. Oley diyor.
Kar oldu.
Yaşasın. Bundan sonra temizlik yapacağız.
Ay kar oldu. Hala kar oldu. Aa, hamur oldu.
Hamur oldu. Evet. Bir dakika.
Ay. Yanlış tarafa çevirdim.
Ay. Bak bana da elektrik çarpıyor. Bir dakika rahat durun.
Uuu.
Şimdi.
Çok komik oldu.
Ee, buna biraz daha un koyacağız.
Deme ya.
Bir bardak daha hemen un hazırlayalım.
Un. Un.
Bu arada e, yarısını kakaolu, yarısı beyaz olacak. O yüzden hamurumuzun yarısını o şekilde ayarlayacağız. Yarısına kakao koyacağız.
Kakao kakao.
Kapatalım. Çok yavaş çalıştır artık Zafer. Yavaş çalıştır. Evet, biraz zor oluyor ama artık olduğu kadar.
Anne, biraz daha çalıştırayım mı azıcık?
Bakalım şöyle bir.
Aa.
Aa.
Bunun kıvamı iyidir. Bunun yarısını ayıralım. Ondan sonra yarısına kakao koyalım.
Kakao.
Sonra beraber yapmaya başlayacağız yine.
Kakao. Kakao, kakao.
Gözlerini falan, değil mi?
Kakao. Kakaodan gözleri. Di di di. Di di di.
Evet, şimdi beş tane yuvarlak yapıyoruz. Al canım. bir, iki, üç, dört, beş. E, bir tanesi kafası olacak.
Hemen gelsin.
Diğerlerini de iki iki böyle diziyoruz. Sonra sırtını bu şekilde yapıyoruz. Bunu da kürdanla böyle şekil verdik. Bunu kaplumbağanın üstüne koyuyorum. Birazcık bastırıyorum.
Heh, gel.
Gözleri var.
Gel gel gel.
Damla çikolata. Onu da koyalım.
Dur dur.
Siz yuvarlak yapmaya devam edin.
Anne ben onun sırtını yapabilirim. Şu çizgileri sen yaparsın ama ben.
Yok. Çikolataları ben yapayım. Siz beyazları yapın.
Niye? Lütfen ya.
Çünkü iş bölümü yaptık.
Ya.
Yuvarlak yapıyoruz yine. Çikolata kısmını da. Ben bu arada kakao çok koymuşum. Ama Zafer olmaz. Bunları böyle kocaman yapamazsın.
Ya ben şurada
Al bunu da. Olmaz. Aynı düzeyde yapacağım.
şuraya yapayım.
Bu arada süt almıştım. Süt kaynıyor. Onun sesi. Ona yapacak bir şeyim yok şu anda.
Evet. Şu an birincisi hazır oluyor. Dur.
Evet, siz bol bol küçük küçük yuvarlaklar yapın bana, tamam mı?
Hayır, ondan yapacağım. Böyleydi. Hah böyle.
Evet, bunu da tekrardan kaplumbağanın üstüne koyuyoruz.
Hmm. Anne ben bunları yapamıyorum. Anne ben bunları yapamıyorum.
Yapabilirsin hadi.
Yumuşacık.
Sonra böyle mızıkçılık yapan bir Zafer oluyor.
Anneminki daha sert. Ama ben orada ya.
Evet. Bu biraz zor oluyor Zafer'cim. Çünkü ben çok çikolata koymuşum, o yüzden dağılıyor.
Anne yuvarlak. Gel. Ama ben yuvarlak yapacağım.
Mutlaka hamuru tam kıvamına getirmeden önce ayırmak gerekiyor. Yoksa, e, çok katı oluyor.
Şimdi aynısını.
Evet, küçük küçük yuvarlaklar yap, hadi bana yardım edin.
E, şu kadar mı? Bir.
O kadar da değil. Aynı düzeyde olsun dedim ben, değil mi?
Tamam, şöyle yapayım.
Hadi daha arkadaşına götüreceğim kurabiyelerden.
Tamam.
Bakalım nasıl olmuş.
Hazır yapacağım. Oo.
Bilmiyoruz, bakalım. Nasıl olacak.
Ay, çok aldım.
Eh. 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 Eh.
Evet, biraz uğraştırıcı ama en azından beraber bir etkinlik yapmış oluyoruz.
Bu arada gözlerini ben yapayım.
Evdeyken böyle ne yapalım?
Şöyle. Nasıl şöyle. E, yok yok.
Zafer. <laughs> Aynı düzeyde yapıyoruz.
Hop. Bir, iki, üç. Fırlatı. Böyle böyle.
Zafer'cim hadi.
Daha yapıyorum.
Ama çabuk bitsin istiyorum ben. Hadi yoruluyorum böyle.
Hop yap. Yaptım. Son ah. Ah. Ee, küçücük çikolata yaptım.
Hemen yapıyorum.
Ağzıma atacağım birazdan.
Hayır, daha şu an pişmediği için yiyemeyiz.
Asıl şu damla çikolatalardan yiyeceğim.
Eğer kalırsa yiyebilirsin tabii.
Hadi.
Başka? Hadi başka, çabuk çabuk çabuk.
Yapıyorum. Tut bu da bu da.
Kafası.
Çok küçük yapmayın kafası, yoksa gözleri yapamıyoruz.
Uh, du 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 du.
Tamam.
Kadar.
Bu kafası olmaz.
Bu o kafayı ben yapayım.
Tekrar.
Kafayı ben yapayım.
Tamam. Ben de diğer tarafları yapayım.
Kafayı ben yapayım. Kafayı ben yapacağım. Hayır, kafayı ben.
Oturun. Masa çünkü bana doğru geliyor. Oturun.
Ve diğerini de ben yapacağım. Diğerini de ben yapacağım. Burasını geçeceğim.
Gel.
Ee, neyse.
Al al.
Tamam tamam, bir dakika, hep buraya atmayın.
Bunun gelsin.
Siz tepsiye doğru atın, ben dizerim buradan.
Çok eğlenceliymiş.
Evet, çocuklara mutlaka böyle süt kaynatın ve yoğurt kurun.
Tut.
En sağlıklısı o gerçekten.
Tut. Tut.
Benim elim de çikolata oldu resmen ya.
Tırnaklarının nerelere?
Evet. Evet. İyice yıkamam gerekecek.
Tut.
Mahvoldu.
Kocaman bir şey yapacağım. Kocaman kaplumbağa. Kocaman kaplumbağa yapayım. Eee.
Böyle olmaz. Bunları alın. Hamurunu topla önce.
Şöyle alayım. Hop.
Çok küçük olmaz. Kaplumbağalar olmuyor yoksa. Hadi devam edin.
Oh.
Çalışın.
Çalışın. Dam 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 dam. Kocaman karaveli yaptım.
Aa, taşıyacak. Gerçi içinde cam var ama. Tamam.
Oha.
Çok kaynattık. Yo, beş dakika kaynadı. <clears throat> Köpürdü. Köpürünce korktum.
Geri çekiyor şimdi.
İçinde e, taşmaması için cam var.
Uh, beş kupa.
Evet, burada hala kaplumbağanın ayakları yok.
Bak.
Tamam, yapıyorum.
Şurada. Biraz.
Sizi bekliyorum.
Ana hamuru ben biraz yumuşatacağım.
Alın bakalım.
Ben hamuru açacağım ben hamuru.
Hazır. Bir tane.
Bir de kedi miyav diyor. Eh.
Kedi miyav diyor. Kedi miyav der. Havlayacak hali yok ya.
Hav hav. Kedi. Kediler miyav der. Köpekler de hav hav der.
Evet, devam hadi.
Arkadaşıma kaplumbağalardan götüreceğim. Boing boing. Boing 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 di di di.
Zehra çok küçük olmaz.
Boing.
Bir de yuvarlak yapın.
Boing. Du di du di du di.
Valla ben bunlarla uğraşmaktan kendi çikolatalı kurabiyemi yapamıyorum. <laughs>
Du di.
Ha, evet, aynı düzeyde olacak. Yuvarlak yapacağım Safer'cim.
Eh, kocaman bir kafa yapacağım ona. Dur, kafa yapacağım ona.
Valla önceki yaptıklarım daha güzel oluyordu ama çocuklarla uğraşmaktan insanın kafası karışıyor, gerçekten öyle.
Şöyle. Anne kafa yapıyordum ben.
Kafası burada Safer.
Burada.
O ne? O ne? O senin kafan mı?
Heh, şişi.
Bu senin kafan mı? Bu ne? Senin kafan mı bu?
Ay şey.
Olmaz o kadar büyük.
Hazır.
Ben şu mıncık mıncık yapacağım ya.
Bu hazır.
Şu mıncık mıncık.
Evet, devam edin. Şöyle birazcık bastırıyorum hafiften.
Bir tane yiyeceğim.
Sen ne yiyorsun?
Hmm.
Oo, bunlar çikolatalara saldırdı. Öyle olmaz mızıkçılık. Hadi.
Bir tane yedim. Ne yapayım, canım çekti çok.
Zehra.
Hmm.
Çok küçükleri saymıyorum.
Hmm.
Tamam.
Don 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 don.
Evet, bugün üç tencere yemek yaptıktan sonra
Bu olur mu?
İki.
bir de üstüne kurabiye yapıyoruz. Olur, tamam.
Şu olur mu?
Evet.
Yanın oraya değil.
Ee, orayı ben yapayım lütfen.
Evet, hadi.
Oraya değil.
Kafası, ayağı. Hadi Kaan sizi bekliyor bak.
Tamam.
Ah, oraya ben koyacağım.
Komşuya gitmeye bayılıyorlar. Ben de komşuma hep bir şeyler göndermeye çalışıyorum. <laughs> Çok kahrlarını çekiyor yani. Bunlar çok küçük Zehra. Kolunu sıyırır mısın?
Anne ben sıyırmıştım. O kendisi oldu.
Oley oley.
Sıyırdım.
Şunları da biraz da ben yapayım. Ay. Aklım yani. Çok da çok da sertmiş.
Ah, elleme Safer. Evet, bizim kurabiyelerimiz bu şekilde gidiyor.
Oo.
Şöyle.
Hamuru dur yumuşatacağım ben.
Ben kapatıp devam etmem gerekiyor.
Hmm.
Böyle çünkü çok zor oluyor. Hadi el sallayın bakalım.
Ay ellerim mıncık mıncık oldu. Evet.
Evet, kurabiyelerimiz pişti.
Yuvarlak yuvarlak da yaptık, gözleri de yaptık.
Şöyle. Çok sıcak, yanma.
Hmm, yuvarlaklarım.
İşte böyle kaplumbağalarımız var.
Ne bir tane yiyeceğim. Bir tane yuvarlak.
Biraz soğuyunca hadi el sallayalım, gel. Zehra gitti bizi bırakıp yemek yiyor. <laughs> Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.
Da.